Merhaba, sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi ve Güzide vilayetimiz Elazığ'dayız. Elazığ'da yedi koşulu bir program var arkadaşlar. Böyle çok e, geniş olmayan bir şablon çıkıyor ortaya altılı ganyan için. Birinci koşu on sekiz otuzda birinci dörtlü ganyanın, pardon çok özür dilerim, yedili plasenin ilk ayağı. E, sekiz koşuda birinci dörtlü ganyan oluyor. Burada sadece bir tane dörtlü ganyan var. O da dördüncü koşudan itibaren başlıyor. Arkadaşlar şartlı iki yedili plase, şartlı iki dişi, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre. Şimdi burada e, aslında e, yani tek atma durumuna girmek isteriz tabii ama e, iki numaralı Veronica ilk kez koşacak. E, çok güzel bir orijin yakalamışlar. İsa Akyavuz'da bahtı açık olsun ilk kez e, bu Suat çizik, çizik grubunun atı. Bence bu safkan ilk ikiye girecektir. beş numaralı Don't Tell My Mom, Ferit Yardımcı ile Mendip yavrusu ve altı numara My Daisy, Yunus Çelikbaş. O da ilk kez katıldı. Lionheart yavrusu, o da güzel bir e, orijin yakalamış. Saf Amerikan. Bakalım Elazığ pistinde nasıl bu safkanlar performans gösterecekler. iki, beş ve altı bu üç atta yazılması lazım. İkinci koşu handikap on dört, dişiler dört yukarı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Altılı ganyanı başlatıyoruz. Saat on dokuzda handikap on dört mücadele. Zor koşu zaten ilk ayaklar normal yani, artık alıştık ona yani söylemeye gerek yok. beş numaralı Özgün Sayfa Ferit Yardımcı ile ilk atımız. sekiz numaralı Raziye Tay Necmi Altın. on bir numaralı Anatolian İsa Akyavuz. on iki numaralı Esila Sultan Yusuf Cengiz ve Ekürisi bir numaralı Kuk Sezen. Ve son olarak da dört numaralı Hızlı Özlem Sami Kaplan. Evet, bu da dışarıdan e, geldi sayılır. Antalya'dan İstanbul'a geçti. İstanbul'dan da baktı olmuyor. Elazığ'a götürelim dediler. Böyle zikzak yapıyorlar yani. Güney, batı, doğu. Yani neyse ya, olabilir arkadaşlar. Atın, at kaliteli aslında. Ama çok dolaştırdılar atı. Bakalım. beş, sekiz, on bir, on iki ve bir ve dört numaralı safkanlar diyoruz şu anda. Burada golü nereden yiyeceğimizi söyleyeyim ben size. Şu Javaronok aslında son koşusunu güzel kazandı. Ee, inşallah tekrar arka arka gelmez yani. Çünkü yazmıyoruz onu biz. Üçüncü koşu on dokuz otuzda altının ikinci ayağı bu. Handikap on dört yine. üç yaşlı İngilizler bu sefer Araplar yerine e, bin yedi yüz metreye çıkacaklar. İki tane at var burada ön planda olan. Sadece onu vereceğiz. beş numaralı Ak Yıldırımoğlu, İsa Akyavuz ve dokuz numaralı British Breeze, Yusuf Cengiz. Abi biz bunları buluyoruz, bulduk arkadaşlar. Tabii şimdi böyle yine dışarıdan gelen bu maharetliler falan filan var. <laughs> Yani bunlar dışarıdan dediğim yani Elazığ'a ilk kez gelecek olan safkanlar. Dışarıdan dediğimiz Amerika'dan gelmiyor.
Ee, tabii bakalım beş ve dokuz diyoruz şimdi. Yani böyle bir sürpriz de yaşanırsa artık yapacak bir şey yok. At sever, severse Elazığ'ı İstanbul'dan sonra neden olmasın? Yani e, hayvan dünyasının bakış açısı e, bizim gibi değil. Dördüncü koşu şartlı dört dört yukarı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada Eküler ön planda. Bir numaralı Baba Mercan Yusuf Cengiz'e özellikle. Yani bu grupta birçok atın çok ötesinde bu safkan.
Taktılar hep.
Ee, yedi numara Oğlum Kayra Ferit Yardımcı ile o da aynı şekilde. Yani çok sağlam giriyorlar buraya. on numaralı Yutan Girdap da bunları tamamlamak isteyecektir.
Herhalde.
Bunun da geliri var bu arada. Hani onu da söyleyeyim. sekiz numaralı Ulu Pamir İsa Akyavuz'la ve dört numaralı İlkayoğlu Ali Şanvar'la rakipler bunlar. Evet. İlkayoğlu ve buradaki e, dört numaralı İlkayoğlu ve sekiz numaralı Ulu Pamir rakipler. Ulu Pamir özellikle rakip tabii. Dikkat etmek lazım. Bilmiyorum, istiyorsanız ekürleri tek tek küçük kuponlarda düşünülebilir. Neden olmasın. A G F oranlarına bakalım nasıl çıkacak. Beşinci koşu yirmi otuzda kısa vade altı dört yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı koşu. Burada yedi numaralı Kocatepe Ferit Yardımcı ile Banko arkadaşlar. Evet, bu turbo temsilcisi e, yani Bursa, Kocaeli, Şanlıurfa, Diyarbakır yaptı. İlk kez Elazığ'da koşacak fakat Ferit Yardımcı tanıyor bu atı.
Ya baştan beri adamların farklı bunlar.
E, bindi biliyorsunuz daha Şanlıurfa'da da.
Sadece koşuyor.
Biz bunu banko atıyoruz bu sefer arkadaşlar.
Ama sorulara düzgün cevap
Kocatepe burada e, banko.
Hmm.
Evet, yani burada madenciyi biz çok tutuyoruz normalde. Fakat böyle bir karar aldık bakalım.
Ne istiyorsan ona cevap veriyorsun, değil mi?
Yani arkadaşlarımız öyle gör-, öngörmüşler. Ben de hani e, çok müdahale olmuyorum e, birçok şeye. Bakacağız. A G F oranını görelim mi nasıl olacağını. Altıncı koşu handikap on beş dişi üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. iki numaralı Modest Girl İsa Akyavuz, bir numaralı İnci'nin Kızı Yunus Çelik, Yunus Çelikbaş ve altı numaralı Deniz Sesi Necmi Altın. Bu üç tane at yeterli buraya. Ee, daha atınız varsa size ait beğendiğiniz atları ilave edebilirsiniz. Yani Lady Perfect, Miss Myers, bunlar iyi atlar. Santorini var aşağıda. Arkadaşlar. Apollonia var. İzzettin Görek'e biniyor. Evet. Dumanlı Pars falan da var. iki bir altı diyoruz biz. iki, bir ve altı numaralı safkanlar diyoruz. Yedinci ve son koşu maiden bir koşuyla kapanıyor. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çıkacaklar kum pistte. E, Maiden'dan kim çıkacak derseniz biz bankomuzu seçtik. Bu da bir, bir numaralı Black Lord Yunus Çelikbaş'ta banko.
Evet, gördüğünüz gibi yani bir alternatif bankomuz var Ekürler dördüncü koşuda. Bunun dışında iki tane de bankomuz var. Cüzi bir kupon çıkıyor arkadaşlar. Şablon çıkıyor. Bu şablonu istediğiniz şekilde evirip çevirebilirsiniz. Önemli olan bizim burada size katkı yapmamız. Bizim size tutacak e, şablonu vermemiz anlamsız olur burada. bin beş yüz iki bin kişinin aynı anda tuttuğunu düşünün. E, yani te, tevzide yani iki bin liralık verecek altıda o zaman iki yüz lira verir. yirmi bin lira verecek altıda iki, iki yüz, iki bin lira verir. Yani bir anlamı yok onun. Biz sadece yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler kendi atlarınızla beraber e, oraya e, tuttuğunuz atları ilave edersiniz bizim atlarla beraber. Böylece e, bir harmanlama olur. Göz, sizin gözden kaçırdığınız yerler bizim için e, belki de kaçmamıştır. Bizim kaçırdığımız yerler sizin için zaten o zaman e, bahtınız çıkıyor ortaya. Kişinin nasibi çıkıyor. Bursa'da var. Bursa için e, arkadaşlar sekiz koşulu bir program var. E, Premium Star üyelere ait olan orada da e, bir bankomuz var. E, cazip atlar var Bursa'da da. Güzel bir çalışma yapıldı orada da. O da çok geniş olmayan bir kupon çıktı. Evet, Elazığ ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize iyi haftalar diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mesaj yazan kim?